Bu ne coşku böyle gerçekten. Dün Şarköy'deydim. Şarköy'deydim, Mürefte'deydim, Hoşköy'deydim. Vallahi dedim ki ne güzel Hoşköy, ne güzel Mürefte, ne güzel Şarköy. Bugün buradayım. Yeni Çiftlik'teyim. Ereğli'deyim. Bu ne güzel Yeni Çiftlik. Bu ne güzel Ereğli. Sağ olun, var olun. Yıllardır Ereğli'ye gelir giderim. Yıllardır Yeni Çiftlik'e gelir giderim. Bu alanlarda hep beraber olduk. İyi günde, kötü günde acımızı paylaştık, sevincimizi paylaştık, ekmeğimizi bölüştük. Hep bizi coşkuyla bağrınıza bastınız. Hep bizi bu sevgiyle karşıladınız. Sağ olun, var olun öncelikle. İyi ki varsınız. Yeni Çiftlik, iyi ki varsınız. Süper. Güzelmiş bu slogan. Sağ olun. Çok sağ olun. Sağ olun gençler. Gururumuzsunuz. Geleceğimizsiniz. Bugünümüzsünüz. Bugün önceki dönemlerde milletvekiliniz olarak, öncesinde hekiminiz olarak yıllarca size hizmet ettim. Gururla, onurla bu görevleri taşıdım. Allah razı olsun. Her zaman aynı sevgiyle, aynı coşkuyla, aynı candan selamlarla karşıladınız beni. Bağrınıza bastınız. Allah razı olsun. Allah beni mahcup etmesin sizlere karşı. Bugün karşınızdayım. Tekirdağ Cumhuriyet Halk Partisi Büyükşehir Belediye Başkanı adayı olarak karşınızdayım. Bu şehirde çalışıp çabalayan, çocuklarını büyüten, nice emekler vermiş biri olarak bu şehre, hemşehrilerime olan sevgimle, tutkumla karşınızdayım. Ve eminim ki beni coşkuyla, sevgiyle bağrına basan hemşehrilerim 31 Mart'ta CANDAN YÜCEER diyecek ve bana evim, yuvam, sevdam Tekirdağ'ıma, büyük ailem sizlere hizmet etme onuruna eriştireceksiniz. Sizlere çok inanıyorum, çok güveniyorum sizlere. Ve şunu söyleyeyim, bugüne kadar milletvekili olarak bulunduğum her yerde, her platformda Tekirdağ'ımın, Tekirdağlıların hakkını, hukukunu savundum. Bize üvey evlat muamelesi yapanlara, bizim vergilerimizi bize hizmet olarak getirmeyenlere, bizim alın terimizi Bize kamu yatırımı olarak, okul olarak, hastane olarak, yol olarak, köprüler olarak bize getirmeyenlere, bize üvey evlat muamelesi yapanlara, bizi yok sayanlara karşı hep itiraz ettim. Ve bugün de karşınızdayım. Allah nasip ettiğinde 1 Nisan'da Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanı olduğumda, şimdi her gün bir yerde bakan var çok şükür. Yani seçimlerden önce her ilçemiz, bugün Çorlu'daydım, gene bir bakan vardı, bilmiyorum, dolanıyorlardı. Ve acayip bonkörler vaatlerde, acayip bir bonkörlük var. Onu bitireceğiz, ona bunu vereceğiz, orayı yapacağız, bunu getireceğiz, şunu yapacağız. 22 yıldır iktidardalar. Herhalde farkında değiller. Herhalde 22 yıldır iktidarda olduklarını farkında değil bu arkadaşlar. Seçimden önce hatırlıyorlar vatandaşı. Ondan sonra da beceriksizliklerini kara çalarak, iftira atarak maalesef geçiştirmeye çalışıyorlar. Bakın, bakın 22 yıldır iktidarda olanlar Tekirdağ üvey evlat muamelesine buna göz yumdular, göz. Vergimizi veriyoruz, alın teri döküyoruz değil mi? Sanayi bölgesinde bacaları tüttürüyoruz. Tarım alanlarımızda tarım yapıyoruz, üretiyoruz, hayvancılık yapıyoruz. Hem de her türlü zorluğa rağmen. Biz toprağımız kirleniyor, suyumuz tükeniyor, hastalanıyoruz, kanser oluyoruz. Bizler bedel ödüyoruz. Ama ödediğimiz vergilerinin %2'si bile bize yatırım olarak gelmiyor. Bakın Allah aşkına geçtim, hiçbir şey vermesinler, hiçbir şey yapmasınlar. Şu yıktıkları okulları yapsınlar ya. Okul yok, okul. Bir okulda 4 ayrı okul, 3 ayrı okul hizmet görüyor. Hastane yok. Hastane varsa doktor yok. Doktor varsa randevu yok. Randevu varsa ameliyat yok. Bizim hakkımız bu değil. Tekirdağlıların hakkı bu değil. Tekirdağlılar her şeyin en güzelini, en iyisini yapıyor. Hak ediyor, hak. Biz hakkımızı istiyoruz. Kimseden sadaka, kimseden bir emanet istemiyoruz. Tekirdağ'ın hakkını istiyoruz, hakkını. Şunu söyleyeyim. Allah nasip ettiğinde 1 Nisan'da beni Büyükşehir Belediye Başkanı yaptığınızda buraya gelen her bakana, Cumhurbaşkanı'na kim gelirse gelsin Tekirdağ'ın hakkını, hukukunu isteyeceğim, onlardan isteyeceğim. Yetmedi, Ankara'ya gideceğim. Kimin kapısını çalmam gerekiyorsa, kimin yakasına yapışmam gerekiyorsa, kimin kapısında yatmam gerekiyorsa Tekirdağ için, Tekirdağlı hemşehrilerim için sonuna Sonuna kadar yapacağım. Onun sözünü de vereyim. Ama size hizmet lazım. Birileri sizi yok sayıyor diye, birileri bize üvey evlat muamelesi yapıyor diye duracak değiliz. Elimiz kolumuz bağlı. Bu hizmetleri kim getirecek? İşte biz getireceğiz. Onur Başkanım. Gel Onur Başkanım. İlçede Onur Başkan. Büyükşehir'de ben. El ele vereceğiz. Omuz omuza vereceğiz. Verdiğimiz sözleri bir bir yerine getireceğiz. Bakın, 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 Tekirdağ çok göç alıyor değil mi? Her yıl içimize bir Muratlı kadar, en bir ilçemiz kadar nüfus geliyor, nüfus. 25.500 göç almış Tekirdağ'da genel seçimlerden bu yana bir yıl olmadı. Biz çok mutluyuz. Tekirdağ emeğin kenti, umudun kenti. Bu umudun peşinde bu yuvaya gelen hemşehrilerimizden çok mutluyuz. Gururluyuz, güçlüyüz onlarla. Ama bu ne demek? Hizmet demek değil mi? Okul demek, yol demek, hastane demek, doktor demek, hizmet demek. Birileri bizi daha özenle, daha çok hizmet getireceğine bizi yok sayıyorlar. Bizi yok sayıyorlar. Bizim kadar göç almayan, bizim kadar sorunlar olmayan illere 8-10 katı hizmet yapıyorlar. Dolayısıyla bu hizmetleri kim yapacak? Biz yapacağız. Biz. Sahipsiz değilsiniz. Tekirdağlı hemşehrilerim, Yeni Çiftlik hemşehrilerim. Bakın, bakın ülkemizde büyük bir ekonomik kriz var. Ekonomik darboğaz yaşıyoruz. Bana diyebilirsiniz ki ilk kez yaşamıyoruz başkanım, vekilim. İlk kez yaşamıyoruz. Evet, ilk kez yaşamıyoruz ama bundan önce yaşadıklarımızda tünelin sonunu görebiliyorduk. Tünelin sonu görünüyordu. Krizden bir çıkış yolu iktidar sunuyordu. Ama şu an bakın hiçbir çıkış yolu yok diyorlar. Bakan Mehmet Şimşek diyor ki, vallahi diyor başınızın çaresine bakın. Yetmez diyor. 31 Mart'tan sonra ağır bedeller ödetecek, faturalar bize ödenecek. Hayat pahalılığı artacak diyor. Alım gücü azalacak. Krediler kesilecek. Ve diyor ki kadınlar, bizi diyor koruyun, koruyun. Şiddeti önleyin diyor. Vallahi başınızın çaresine bakın diyorlar. Gençler diyor ki biz artık ne bu ülkede iş kurmak, ne ev kurmak, ne aile kurmak, ne de hayal kuracak halimiz kaldı. Biz gideceğiz artık diyorlar. Ekmeğimizi yurt dışında arayacağız. Bunlar diyor ki gidenler gitsin diyor. Giderlerse gitsinler. Giden bizim çocuklarımız, bizim. Bizim evlatlarımız. Ben bir anayım. Ben çocuklarımı yanımda istiyorum. Torun sevmek istiyorum. Torunlarımı görmek istiyorum. Bu ülkede doğan, bu ülkede büyüyen çocukların burada gelecek kurmalarını istiyorum. Çok şey mi istiyoruz biz? Çok şey mi istiyor bu ülkenin gençleri? En bariz örneği emekliler. Her gün eylemdeler. 16 milyon emekli var. Emekli kaç kişi var aramızda? Çok işte, herkes emekli. Emeklilerimiz 16 milyon. Üçte ikisi, üçte ikisi. Yaklaşık 10 milyonu 10 bin lira mı? O da yeni oldu. 10 bin yeni oldu. 10 bin lira, 10 bin lirayla. Bu nedir biliyor musun? Bu açlıktır. Bu sefalettir. Bu zulümdür, zulüm. Ama diyorlar ki emeklimize de diyorlar başınızın çaresine bakın diyorlar, para mara yok. Bakın, ekonomik krizin artık